Bugün sizlere Anadolu'nun en eski ve en önemli yerleşim alanlarından biri olan Arslantepe Höyüğü'nden bahsetmek istiyorum. Burası yalnızca tarihi bir kazı alanı değil, devletin, bürokrasinin ve sosyal düzenin ilk izlerinin bulunduğu yer olarak insanlığın tarihi açısından son derece büyük bir öneme sahip. Arslantepe Malatya'nın Battalgazi ilçesi sınırları içerisinde yer alıyor. Fırat Nehri'nin hemen yakınındaki bulunan bu höyük yaklaşık 30 metre yüksekliğinde ve 4 hektar büyüklüğünde. Arslantepe'nin tarihi ise tam M.Ö. 5000'li yıllara, yani Kalkolitik çağa kadar uzanıyor. Bu da demek oluyor ki Arslantepe insanlık tarihinin yaklaşık 7000 yıllık bir tanığı. Burası arkeolojik olarak bize o kadar o kadar zengin ki her katmanı bize ayrı bir çağın hikayesini anlatıyor. Ancak Arslantepe'nin en dikkat çekici dönemi M.Ö. 3300 ila M.Ö. 3000 yılları arasında denk gelen geç Kalkolitik dönemidir. Çünkü bu dönemde burada ortaya çıkan büyük yapılar ilk saray mimarisinin izlerini taşıyor. Yani bu höyükte dünyanın bilinen en eski saraylarından biri bulunuyor. Sarayın içinde dikkat çekici şeylerden birisi yönetici sınıfın varlığına dair izler. Büyük depo odaları, mühürler, işlemeli sütunlar ve özel odalar, bütün bunlar merkezi bir otorite ve idari sistemin ilk örneklerini gösteriyor. Yani Arslantepe'de sadece yaşanmamış, burada yönetilmiş, düzen kurulmuş ve toplum organize edilmiş. Höyüğün adı olan Arslantepe, Türkçe'ye Aslan Tepesi olarak çevrilebilir. Bu ismin kaynağı ise alanda bulunan büyük taş aslan heykelleridir. Bu heykeller hem koruyucu figürler hem de dönemin sanat anlayışını yansıtan sembollerdir. Bu yönüyle Arslantepe yalnızca siyasi değil, sanatsal ve kültürel açısından da ileri toplumun izlerini taşır. Aslantepe'nin önemi yalnızca Türkiye için değil, tüm insanlık tarihi için büyük olduğu için 2021 yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edilmiştir. Bu listeye alınması bilimsel olarak da buradaki bulguların ne kadar kıymetli olduğunu tescillemiş oldu. Bugün Arslantepe'ye gittiğinizde her adımda binlerce yıl öncesine ait bir izle karşılaşırsınız. O taş yapılar zamanın aşındıramadığı birer tarih kitabı gibidir. Belki artık sarayda hükümdar yok, odalar sessiz ama duvarlar hala konuşuyor. Bize insanların nasıl birlikte yaşamayı öğrendiğini, nasıl yönetildiğini ve nasıl kararlar aldığını anlatıyor. Sonuç olarak Aslantepe Höyüğü yalnızca bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda devletin, yönetimin, sanatın ve toplum düzeninin doğuşuna tanıklık eden bir medeniyet izidir. Bu yüzden Arslantepe'yi tanımak aslında kendimizi, geçmişimizi ve insan olma serüvenimizi anlamak demektir. Çünkü tarih sadece geçmişi anlatmaz, bugünü nasıl yaşadığımızı da şekillendirir.